Merhaba arkadaşlar, bugün TÜYAP Kitap Fuarı'na geldik. Şöyle gördüğünüz gibi birkaç salon var. Salondan e, salonlara bakmak için, kaybolmamamız için bir uygulama yüklüyoruz, My TÜYAP diye. Şu şekilde bastıktan sonra e, kitap fuarını seçiyoruz ve haritadan buradan sadece böyle bakmak için, yani şu şekilde bir sürü yayın evleri var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok büyük bir alan. Bu şekilde e, bakabiliyorsunuz e, buradan. Öyle. Giriş ücreti e, büyükler için on lira e, ama öğrenciler için İstanbul kartıyla, öğrenci kartıyla giriş yapılabiliyor. E, otopark ücreti yirmi T L. E, buraya geldik geldikten sonra biraz erken gelmenizi öneririm. Çünkü akşama öğlene doğru kalabalık oluyor. E, hafta sonları ondan sekize kadar, hafta içi ondan yediye kadar arkadaşlar kitap fuarı. Ee, bazı yayın evleri sekizinci sınıf kitapları ve ders kitaplarını bir, bir salona toplamışlar. Okuma kitapları e, ve daha küçük küçükler için kitapları da bir salona toplamışlar. Bu şekilde bir sürü salon var. on iki falan on dört salon var yani, bilmiyorum. Sonuç olarak arkadaşlar burası e, Türkiye'nin en büyük fuarı oluyor. E, yani buradan e, bulamayacağınız kitap yok yani. Öyle gö- gördüm ben. Bütün kitaplardan var. Ben buraya akşama kadar dolaşsam yarısını bile bitiremem arkadaşlar. Çünkü çok büyük. Ee, e, on Kasım'a kadar devam ediyor. iki Kasım'da başlamıştı. on Kasım'a kadar devam ediyor arkadaşlar. Siz de gelebilirsiniz. Merhaba.